İlk düdük geldi. Trabzon'da maç başladı. Şimdi orta ceza sahası Batagov. Thiam'a gelmeden müdahale ondan. Pina'dan diğer tarafa pasta ata. Uzak mesafe. Sert şut Onana. Üçüncü dakika. Calegari çok sert vurdu topa. Zubkov. Onuachu. Tekrar aldı topu. Onuachu, Onuachu. Sekte kaleci Felipe. Dönen top savunma. Onuachu atağı başlattı. Yönünü şekillendirdi, değiştirdi. Gole yaklaştı. Pres sonuç verdi. Tim Jabol bıraktı. Ceza sahası yerden vuruş. Gol! Trabzonspor öne geçiyor. Gol serisini devam ettiriyor Felipe Augusto. Trabzonspor bir sıfır önde. Gol Felipe Augusto. Son üç maçta gollerini sıraladı. Bu maçta yine sahne aldı. Gol sonrası dans şov. Ardından tribünleri selamlıyor Felipe Augusto. Zubkov Muçi'ye baktı. Şimdi onu attı. Ernest Muçi. Araya giren Halil, yerde kaldı Halil. Eli cebine gitti Zorbay Küçük'ün, sarı kartıyla geldi. Muçi'ye kart gelecek. Halil kalkamadı. Onuachu kafayı indirdi. İndirdiği yerde Serdar'da kaldı. Serdar Gürler, Mehmet Yam. Aradan klas pas. Halil ceza sahasına döndü. Yerden bıraktı. Legowski dışarıya. Eyüpspor tehlikeli geldi Trabzon'da. Halil Akbunar'dan Thiam'a. Son çizgi. Mehmet Yam. Yerden orta. Savunma girdi araya. Şimdi Mustafa sekti Tim Jabol'dan kaleye doğru Onana.
Yerden pas şimdi. Yalçın'dan Halil'e. İkas Eyüpspor geliyor Trabzon'da. Yerden pas ceza sahası. Gol pozisyonu Onana. Serdar Gürler Onana. Kerem Demirbay. Mehmet Yam aldı topu. Şimdi orta Onana. Yine Onana, yine Onana. Trabzon'da Onana, Onana sesleri. Harika kurtarışlar Trabzon'da. Andre Onana kalesinde devleşiyor. Arka arkaya. Süre çok kısa ama uzuyor. Andre Onana bir sağ bir sola uzuyor. Hemen kullanıldı taç atışı. Kerem Demirbay verdi pasını Thiam'a. Thiam yerde kaldı. Maçın hakemi düdüğünü çaldı ama daha öncesinde beyaz noktayı göstermeden saniyeler öncesinde bayrak havadaydı. Bayrak havadaydı. Offside. Zorbay Küçük elini tam götürdü beyaz noktaya doğru. Döndüm yardımcıya, bayrak havadaydı. İşte pozisyon bu. Yaşananlar bunlar. Offside kararı geldi. Mehmet Yam yerde kalmadan önce çıkışında ve az önce yaşananlar. Savic ve Thiam eşleşmesi. Timjabol, Folcarelli, Oulai attı, geçti, düştü, kalktı, dokundu, çalımı attı. Bir çalımda hakeme attı. Oulai gitti. Oulai vurdu. Gol! Muhteşem bir gol Trabzon'da. Herkesi çalımladı. Oulai harika bir gol attı, harika. Genç oyuncunun şovu Trabzon'da. Herkes onun yanında. Tribünler ayakta. on dokuz yaşındaki genç oyuncu, yeni transfer. Trabzonspor formasıyla ilk golünü attı ama ne gol attı? Oulai. Zubkov ortayı yaptı, sekti şimdi. Mustafa kontrol. Çalımı attı, önünü açtı. Mustafa vurdu, sekti. Felipe Augusto çevirdi, Onuachu! Bayrak havada. Bayrak havada. Offside. Yine kafayla topu ağlara gönderdi ama offside bayrağı kalktı. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Muçi. Mustafa şık aldı önüne. Muçi ceza sahasına gönderdi. Onuachu dönen top savunma. İlk sezonundaki topukla attığı gole yine yaklaştı Onuachu.
Trabzonspor geliyor. Buşauri'den Onuachu'ya. Onuachu fırladı. Onuachu gitti. Onuachu yerde kaldı. Bu arada bayrak havada yine. Yine aynı. Yine aynı pozisyon. Thiam'ın yerde kaldığı an gibi. Önce penaltıya doğru giderken Zorbay Küçük bayrak kalktı. Offside kararı geldi. İşte az önce V A R merkezinden gelen görüntü, offside bayrağı kalkmıştı bu pozisyonda. Artı dört.
Müsabaka sonuna en az dört dakika ilave edilmiştir.
Şimdi sekti ceza sahası, Emre Akbaba geldi. Onana Emre dokundu. Onana. Bu arada sarı kart ile geldi karşılaşmanın hakemi o noktaya. Mustafa o bölgedeydi. Emre Akbaba sarı kart. Olaigbe. Olaigbe. Çalımı attı, kaleye baktı. Şut! Son anda Marcos Felipe direkt dibinde. Kazim Olaigbe. Wagner Pina savunma arkasına. Edin Visca. Edin Visca bıraktı. Direkten döndü, bayrak havada. İnanılmaz. Atak devam etti. Sikan dışarıya. Bayrak havadaydı. Şimdi pozisyonu devam ettirip ardından elini kaldırdı. Zorbay Küçük. Kale önünde. Kazım Olaigbe. Direğe takıldı ancak offside kararı var. Zorbay Küçük Trabzon'da düdüğünü çaldı. Arka arkaya dördüncü galibiyetini alıyor Bordo Mavililer.